Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Egg Wars'un yirmi ikinci bölümündeyiz. Sanırsam. Arkadaşlar Taha Türk'üm yazayım. Taha arkadaşlar galiba tanıdık olabilir. E, çünkü parti falan attı. Arkadaşlar burada yanımda kuzenim var.
Abi bıktık be. Yine ben varım.
Azıcık daha sesli konuşur musun?
Yine ben varım arkadaşlar. Kanala abone olun, like atın.
Evet, e, azıcık daha sesli konuşmasını önereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kuzenim e, geçen videoda neden yoktu? Geçen video e, bir saat olmadı yükleyeli. Hemen çekiyoruz arkadaşlar. Şey, kuzenim neden yoktu dersiniz. E, Onurcuğum sen söyle. Y ile başlayan bir şey sebebinden.
Ya.
Yatıyordu arkadaşlar. Evet.
Aynen uyuyorum.
<laughs> Zaten geçen videoda söylemiştim sanırsam ya, ya, yattığını yani birlere kadar.
Ya ben on ikiye kadar yattığım için arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de ben sanıyorum on ikiye kadar yattım, bir baktım saat on. Evet, sevindim aslında buna, daha çok video yükleyeceğim. Arkadaşlar burada rekor kırdık. Bu bugün de bu şey, evet.
Bir günde iki kişi. Yani konuşurdu bir süre.
Konuşamadım arkadaşlar. Arkadaşlar bu video şu an üçüncü videoysa rekor kırdık kanalımızda ilk kez günde üç video. Taha iyi oynuyor arkadaşlar, yirmi K. Yani biz de otuz K'yız, bir şey diyemiyoruz burada. <laughs> Arkadaşlar şu an e, şerefsiz oldum değil mi?
Direkt oyun bitmedi.
Kusura bakmayın küfür ettiğim için, küfür değildir herhalde. Allah.
Allah gidiyordu. Benim gidiyor.
F P S kırk altı arkadaşlar, sol üstte zaten siz görüyorsunuz.
Arkadaşlar bak.
Kırmızı şey görmüyorsunuz da. L bir mod var.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Söyleyemez.
Şimdi texture pack güzel mi değil mi?
<laughs>
Yorumlara yazarsanız seviniriz.
Arkadaşlar ben orada diyorum, güzelliği önemli değil. F P S'i çoğalsın yeter.
Başka texture pack yap.
Ben yapmıyorum bir kere, alıyorum. Ee, başka başka almaya bakabilirim.
Al işte o zaman, ne yapayım? Parayla al o zaman. Fakir.
Bedava. Arkadaşlar YouTube'da az kazanıyor. Evet. Kazanmıyor aslında.
Her like bir lira arkadaşlar.
Arkadaşlar ben zaten şu an hiçbir şey kazanmıyorum.
Her like bir lira yalan söylüyor.
<laughs> Ya. Neyse. Onurcuğum e, şey ta- takipçilerimiz neyi unutmasın?
Vallahi her like bir lira. Like atmayı ve yorum atmayı ve abone olmayı.
Bir de videoyu paylaşırsanız. Evet. Arkadaşlar ben genellikle hep bloktan dolayı düşerim. Yani noob değilim.
Yoksa
Bu arada on tane elmas kullansaydım iyiydi. Ana bak obsidyen almış, görüyor musun? Sen obsidyen kullanma bakayım.
kılıcı yok ki adamın, yumruk atıyor.
Burada oyun çok kasıyor, otuz F P S. Ama olsun, oynanmayacak kadar değil.
F P S S.
Şimdi ölümsüz olmak için e, göğüslükle pantolon alalım. Keşke o yolu kırsaydım. Bak oradan gidecek. Bize bile gidebilir biliyor varsa. Arkadaşlar inşallah win alacağız. Ya arkadaşlar bizim win almadığımız oyun çok az var biliyorsunuz.
Aynen iki üç tane.
Geçen videoda makro çıkmıştı galiba. Geçen video değil gerçi, iki, iki önce. Yani günde üç, üçüncü videoyu çekince unutuyorsun hangi video.
Arkadaşlar Arda emek veriyor ama emeğinin karşılığını alamadığı için,
Evet, üzülüyorum arkadaşlar, ağlıyorum şu an. Evet.
bir de iyi ekipmanlarımız olmadığı için kaliteli videolar gelemiyor.
Harbiden arkadaşlar ya. Evet. Arkadaşlar Onur iyi ekipman sayılır bence yani. Konuşup duruyor.
<laughs>
İyi şey. <laughs>
Kulaklığım var, mikrofon.
Of, adamı rekt attım, rekt.
Balıkla düş, balık gibi düştü.
Hayırdır oğlum sen? Bir tane vuramıyor arkadaşlar. Ali şunu oyun mu oynasak?
Abi kılıç olmayınca böyle oluyor.
Aa bak, kılıç olmasa da böyle olur bak, al. <laughs> Yine öttürürüm ben. Hayırdır.
E, kılıcı al vur işte ya, böyle olmaz mı?
Arkadaşlar azıcık videoyu uzatalım ya. Neyse ya, uzatmıyorum. Blok hit yapayım mı sana? Arkadaşlar mouse seslerini duyuyorsunuzdur yani. E-sporcuyuz.
Makro değil yani adam.
Ya mesela Onur on saniye boyunca konuşma. Dur mouse sesine bak. C P S modu yok bu arada L B modda. Arkadaşlar burası şu an resmen yendik de yani ben bilerek yapıyorum.
yirmi leş aldı adam burada be.
O, en son görürüz onu.
O.
G G. İkinci, ikinci part. Arkadaşlar ben ikinci partla geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar ben bile şaşırdım yani, o kadar çok kısa bitti video.
Aslında kısa değildi arkadaşlar. Onur geçen videoyu Onur bir buçuk dakikalık izlemedi. Yani.
İzledim ben.
İzledin mi?
İzledim ya.
Arkadaşlar zaten neden bir buçuk dakika proluğumuzdan değil, iki takım vardı. İkinci partı, ikinci partı atmak istemedim arkadaşlar çünkü bunda ikinci partı atacağımı e, düşünüyordum zaten.
Başka kılıç alsana, bu kılıç güzel ya. Portakalı alıyor gidip gidip ya.
Atıyoruz da şu an. Arkadaşlar bu da çok kısa sürerse üçüncü part inşallah gelecek.
Arkadaşlar şu adamlar noob çıkmasın da uzun sürsün video ya.
Yani noob değiller de biz proyuz be.
Bıktık ya.
<laughs> Arkadaşlar Ali abiden bana da ego bulaştı, kusura bakmayın. Ali abi hatırlıyor musun şey?
Bıktık.
İlk, ilk bölümdü galiba. Ha yok, ilk bölüm değildi. Ali abi böyle şey bak proluğuma yazmıştı. Hızlı yol yaparken düşmüştü ilkte.
Aşağı düşmüştü.
Aynen. Onda arkadaşlar şey tutturamadı şeyi. Ee, eğimi tutturamadı.
Sen de gidiyorsun.
Diyemedim. Harbi gidiyordum. Bak şurası şuradan çıkılmıyor. Şuraya blok konmuyor. O yüzden orası tuzak.
Baglı.
Bırak kardeş ya.
Ne oluyor lan?
Bırak. Hayırdır yani. Bak bu bana gel demişti bir takımıma.
Kavga çıktı. Değil mi?
Gelmiyorum lan.
Adam ölmedi lan, cana bak. Şöyle.
Ben düşüyordum anasını. Arkadaşlar mouse sesini duyuyor musunuz?
Oh, aldın aldın aldın.
Oh. Acık kassam da iyi oldu. Ya keşke C P S modunda olsaydı da. Oy oy. Bana makro diyenler çıldırıyor şu an.
Arkadaşlar şimdi makro diyenler çıldırıyor, doğru söylüyor.
Değil mi? E bayağıdır makro diyen yok çünkü artık akıllanmışlardır.
Adam e-sporcu gibi oynuyor.
Bu da <laughs> e-sporcu diyor ya. Bak şimdi. Hızlı yol bayağıdır yapmıyorum arkadaşlar, unutmuş olabilirim. İki gündür Egg Wars'ta oynamıyorum. O yüzden zaten dünün telafisi arkadaşlar bu. İki video atmayı düşünüyordum fakat
Arkadaşlar Arda ile beraber Egg Wars oynamamı istiyorsanız kaç like gelsin?
on beş like. Arkadaşlar on beş like gelsin çünkü bayağıdır yani beş beş on like üzerine çıkamıyoruz. Ayıp yani arkadaşlar. kırk abone olacağız.
Her videosunda ben yorum atıyorum zaten.
Arkadaşlar bu arada şu an videoyu durdurun. iki saniye ayırıp yani abone olup like atın arkadaşlar. Bir de tam ekran yapabilirsiniz videoyu. <laughs> Ben tam ekranda izliyorum da izledim videoları.
Prim kasmaya çalışıyorum şu an.
Neyse. Ne primi arkadaşlar.
Şu an kimden prim yapıyor?
Arkadaşlar her like bir lira. Lütfen like atın.
Evet. Onur saçma sapan şeyler diyor. Onur'u takmayın arkadaşlar. Ya bir lira falan değil bu arada. Arkadaşlar inanan olacak şimdi. AdSense hesabı açmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve AdSense hesabı açabilmek için bin abone ve on iki, on iki aylık şey dört bin saat izlenmeniz gerekiyor. Ben de şey para kazanma şeyleri kanalları olur ya on, onlara benzerim. Çıktı çığırından yani Egg Wars videosundan çıktı şu an. Ay kırsam öpeyim arkadaşlar. Arkadaşlar dayanıksızmış yumurtaları, ben ne yapayım yani. Bunu e, şey kendim kendime e, oynadığımda yaparım.
Parayla Minecraft aldım arkadaşlar. Server kapandı. Oynayamıyorum şu an. Hile geldi server'a. İki buçuk ay boyunca oynayamayacağım. Egg Wars telefondan. Server'ımı kapattılar.
Telefonla bilgisayar burada birleşmiyor arkadaşlar. Egg Wars oynayacaklar varsa telefon oynanabilir fakat yani bir arkadaşınız evet bilgisayardan oynuyorsa olmaz arkadaşlar. Neyse kırıldık.
Ege kaplamadın ki sen.
Ege'yi kaplasak ne olacak ki? Fark olacağını sanmıyorum.
Yani çıplak mı gidiyorsun?
Abi delireceğim ya.
Delirme ya.
Oh bizi kıran öldü de. İşte şeyimizi alamayacağız, intikamımızı. Şundan alabiliriz. Taha ölme canım benim. Geliyorum.
Daha.
Öldürdü. Cip cip cip. Zip zip zip. Arkadaşlar üçüncü partı atıyorum. Üçüncü part. Noob diyor arkadaşlar. Kendileri bilir. Üçüncü partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Üçüncü partla beraber devam ediyoruz. Arkadaşlar artık like atıp abone olmadıysanız ayıp yani. Harbiden ayıp.
Arkadaşlar onuncu parta bile gidebiliriz bu videoda. Dikkatli olun, hazır olun.
Yok Onur abarttı. Üçüncü part bu son part arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar upload hızı yavaş.
Kazanırsak bile devamı gelmez yani. Sıkıldık.
Bunu annemin internetiyle yükleyeceğim. Biraz çökebilir annemin interneti fakat ne yapalım.
E, İnternet faturası bir milyar beş yüz bin T L.
Evet arkadaşlar sizin için değer. Sizin için
Değer mi? O kadar para mı kazanıyor?
para kazanmıyor. Evet.
Her like bir T L.
Olsun, ben para için yapmıyorum ki.
Ben para için yapıyorum Twitch'i.
Arka, ben ün, ün için yapıyorum.
Ben para için yapıyorum Twitch'i.
Onur'u takmayın arkadaşlar. Ne?
Dilencilerin bir liranı alırım.
Arkadaşlar para mı daha önemli şimdi sevgi mi?
Sevgi de biz seven mi?
Yani şöyle salaklar var. Sevgi karın doyur, doyurmuyor.
<laughs> Para, para, para mı yiyorsun?
<laughs> Ya onu biliyoruz da yani. Biz
Karın doyuruyor para.
<laughs> Arkadaşlar espri yaptı Onur. Videodan çıktıysanız lütfen çıkmayın arkadaşlar. Videodan sakın çıkmayın arkadaşlar.
Hayattan soğudurabilirim sizi bundan sonra.
Arkadaşlar videodan çıkarsanız yani haklısınız ama çıkmayın. Evet. Onur'u arkadaşlar anket koyuyormuşum.
Affet beni.
Onur, Onur'u öbür videoya alalım mı almayalım mı? <laughs>
Herkes alalım diyor. Sen gidiyorsun videoda.
Yok o kadar değil.
Arkadaşlar bir videoda ben oynayacağım. Onun dışında yirmi like gelecek.
yirmi like. Arkadaşlar saçma sapan şeyler yapıp duruyor. Yani siz şey gerçek sanmayın. yirmi like falan gelsin ama yani yapmayız. Kusura bakmayın.
Hayır lan. Yapacak.
Çünkü arkadaşlar Onur'un oynayışından gözleriniz kanayabilir. Yani evet.
E-sporcuyum arkadaşlar. Ben çok iyi oynuyorum.
Oğlum yürü git şuradan ya. Sanki kazanacağım. Kaçmaya çalışıyor öyle.
Video bitmedi be.
Bebe ya. Kısa sürecek gibime geliyor. Iron please.
Kısa sürecek aynen çok.
Yok al şunu ama. Bari şey atalım, blok atalım.
Çikita.
Da çık daha çık da çık daha çık.
Telifler gelsin.
Arkadaşlar telif atmayın lütfen.
Telif zaten yedi saniye değil mi? Öyle biliyorum ben. yedi saniye boyunca
Onu tamam, sen de telifli bir şey söyleme. Ya, çünkü Ali abinin kanal e, telif yiyormuş arkadaşlar. Son anda kurtarmış Ali abi. Geçmiş olsun diyoruz. Arkadaşlar aboneyle hiç alakası yok.
arkadan gidip Leyla açacağım. <laughs>
Arkadaşlar Onur'a sus dedim şu an. Gerçekten yani güzel bir şey değil ya. Aboneyle hiç alakası yok çünkü arkadaşlar.
Leyla ile.
Gerçekten e, her türlü yani bir abone olsanız bile telif at atabilirler, hakları var.
Hangi salaka söyleyecek bir, bir oldu.
Tamam canım, sus. Sus. Bunu çok boş yapıyor arkadaşlar.
Rey ben bir, bir abone
Biraz oha adamı geri yerine yolladım. Oha harekete bak. Videonun adını bu bile yapabilirim. Oğlum sen hayırdır? Aa partiye biri geldi. Taha'yla bu arada partideyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten. Adamı top gibi oynadım anasını satayım.
geri gitti. <laughs> Kalenin direğinden geri döndü.
Kardeş bak bu taktikleri git babana anlat.
Noob'sun birader git.
Ne diyor, ne alakaysa. Neyse ya. Arkadaşlar biz hangi takımız ya? Of, sarıyı da yok ederiz. Hayırdır lan sen?
Bitti zaten adam. Ne istiyorsun adamlar?
Ne istiyorsun adamların? beş tane şey alayım arkadaşlar.
Altın elma.
Arkadaşlar artık telifsiz müzik falan koymayacağım. Telifli de koymayacağım. <laughs> Evet.
Müzik koymayacağız işte.
E zaten geçen videoda söylemiştim. Aynı şeyleri bozuk plak gibi tekrarlayıp duruyorum. Kusura bakmayın. Aa Taha yol yapıyor. Taha bu arada adamsın.
Ananı.
Ama Muzaffer bak. Senin yaptığın adamlık değil. Adamsın dediğim anda sen kırdın. Şu mansla alakası da yok.
Bu laflar adam değil.
Şanssızlık.
Kadın.
Oha dur hızlı yol yap yaptım da. Egim mi var mısını? Neyime güvendiysem. Taha silip süpürdü takımı. Taha da iyi oynuyor arkadaşlar. Dediğim gibi yirmi K oldu. Büyük ihtimal yirmi bir K oldu.
Penaltı verdi. Maç bitti.
Yavaş yol yapmak istiyorum. Yok daha maç bitmedi. Red var.
O, o mu kaldı bir tek?
Evet sadece o kaldı. Şimdi o bize gittiğine göre mavide şu an.
Ya, o zaman kazandınız.
Ha orada.
Kazandınız.
Oho seti bile yok. Yeşilde. Kafa yazmışlar. O ne demek ya? İnşallah küfür falan değildir.
Ah.
Kafanı... Ana düştü. Taha düştü.
Allah.
Şimdi ben de düşüyormuşum. Hızlı yol yapıyorum ama yavaş yapacağım arkadaşlar ya.
Video bitti.
Hadi hızlı.
Video bitti arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an Taha düştü. Kalbimi kırdı. Burada parti leave yazayım da. Arkadaşlar çünkü partiye şey video çektim şu an bilmiyor. Başka oyunu alabilir. O yüzden kusura bakma kardeşim. Yani tedbirleri almamız lazım çünkü sanki korona kapmış.
Arkadaş eklesene onu.
Ekleriz sonra ya. Taha adam ya. Arkadaşlar siz doluydu.
Kılıca geç Arda, kılıca geç.
Kardeş sen niye bizi kırdın? Baba set almaya çalışıyor. Set alsam ne yazar oğlum? Şimdi korkuyorum adamdan ama. Nasıl oynuyorsun lan?
Hile set çekiyor bir de adam.
Oha oha! Ne yapıyorum lan? Yavaş G G. Ez yazayım. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Lütfen artık videoyu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve bay bay.
Bay bay.